Oo, o ne öyle? Köpek balığı dolaşıyor. Köpek balığı mı? Evet, köpek balığı. Dur ona bir atayım ya. <laughs> Gerçi çekemem ama olsun. Köpek balığı dolaşıyor ileride bak. Şey, tam ileride. Kamışın ucuna bakın, tam ucunda. <coughs> Ağırsa çıkaramayız namussuzu. Tam attığım yer, yer tarafına gitti ama ileride biraz. Nasıl dolaşıyor ya? Atacağım ya. Koparsa kopsun. Heyecan olsun maksat. Çok pis dolaşıyor var ya. Tam şu hizada bak. Tam aşağıda. Atacağım şimdi. Nerede o? Bakmadı. Açığa gidiyor. Yeter ya, iki aydır. Geliyoruz gidiyoruz geliyoruz gidiyoruz, balık yok. Artık bundan sonra başlar inşallah. Balık olmayınca sanki nefessiz kaldık.
Balıkçı balığa geldiği zaman balık alamaz zaman nefessiz kalıyor. Ben öyleyim şahsen. Nefessiz kalıyor, nefes alamıyor. O yüzden balığa geldiğim zaman balık şart. Olmayınca da ya da yapacak bir şey yok ama balık şart. Günaydın. İlk balığımız yaladerma. Yok, hatta yaladerma değil. Bakayım, çekelim. Saat sekiz civarı. E, tezkere. Bir çekelim bakalım. Şu an tek kişiyim. E, kamerayı beş dakika bırakacağım. Balığı çekince gösteririm. Trala benziyor. Şöyle kamerayı şöyle koyacağım. Çekelim bakayım. Oo, trala benziyor. Tral. Şöyle. Tral. Bir koyalım bakalım. Şu klipsi bir açayım. Ya işte tek başına olunca bile kamerayla zor oluyor. Güzel bir tral. Şöyle ölçelim. Şuradan alırsak. Şöyle karış. Bir karıştan fazla. Hadi rast gelsin diyelim. Devamına bakalım.